Kimindi? Kimindi? Yekta'ydı değil mi? Yekta'ydı.
Söyleyeyim mi, görmek mi istersin?
Yapamayacağım. Yapamayacağım, yapamayacağım. Yapamayacağım.
Yapabilirsin.
Yapamayacağım.
Bir şey soracağım. Kart geçiyor değil mi?
Yok nakit.
Bende sadece kart var.
Baştan sorsan abla.
Nasıl ya? Daha gelmedik ki.
Bedava yok ablacığım. Buraya kadar.
Aa, bu nasıl iş ya? Şikayet edeceğim sizi. Öf!
İnci?
Kapıyı aç. Kapıyı.
İnci? İnci, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey, yok bir şey. Sokakta kaldım. Gidecek yerim yok.
Gel gel, annemler yok zaten.
Onlar nerede?
Bursa'ya bir açılışa falan gittiler. Sabaha kadar gelmezler.
Ben bir yüzümü yıkayabilir miyim?
Tabii tabii, gel. İçeride biliyorsun yine zaten. Ne oldu, anlatacak mısın?
Sormasan.
Hadi gel geçelim. Ne olduğunu anlatacak mısın artık? Bak, korkutuyorsun beni. Ceylin'i arayayım ister misin?
Hayır, asla.
Korkutma beni.
Benim bir üç barajım var ya. Ders notlarını almak için Ozan Hoca'nın evine gittim. O da beni içeri davet etti zorla. Biraz konuştuk. Sonra bana sarktı. Tam o sırada da karısı içeri girince her şeyi yanlış anladı. Engin lütfen bana yardım et. Lütfen. Eğer bu duyulursa babam beni öldürür. Kimse de bana inanmaz sonra. Babam falan araya girse olur mu? Fakülteden attırırız, işim biter dese. Korkutsa biraz Ozan'ı. Ha?
Yine yapıyorsun.
Ne?
Yine yapıyorsun. Yalan söylüyorsun.
Hayır. Ben sana asla yalan söyleyemem. Ben bu hayatta bir tek sana yalan söyleyemem.
Yalan söylüyorsun İnci.
Ne diyorsun sen Engin? Adam üstüme çullandı diyorum. Karısı geldi, her şeyi yanlış anladı diyorum.
İnci kalk git buradan. Kalk git.
Al işte. Sen bana inanmazsan kim bana inansın? Kim bana inansın ha? İşte herkes senin gibi beni suçlayacak.
Kimi kandırıyorsun kızım sen? Hocanla ilişkin olduğunu bilmiyor muyum sanıyorsun? Hı? Gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun İnci. Çünkü sana aşığım biliyorsun. Öküz gibi aşığım sana biliyorsun. Çünkü sen yalan söylersin. Ben inanırım.
Beni kullandığının farkında değil miyim sanıyorsun? Ne zaman başın sıkışsa Engin gel. Kariyerimi yaktım kızım senin için. Yalancı şahitlik yaptım. Babamdan para çaldım. Ablana şu dünyada tek inanan insana, bana tek inanan insana, destek olan tek insana yalan söyledim. Arkadaşımı sattım kızım senin için. Sen ne yaptın? Sürekli üstüme bastın. Bile bile. Senin için öldüğümü bile bile.
Yapmasaydın oğlum. Mal mısın? Yapmasaydın, hayır deseydin giderdim ben de. Her seferinde ezik ezik yardım ederim demedin mi sen bana? Köpek gibi peşimde dolanmadın mı? Ha? Madem sen benim Ozan'la ilişkimi biliyordun, niye karşıma çıkıp da yapma demedin bana?
İnci bak ileri gidiyorsun.
Aa, ne olur o zaman? Ne yapacaksın? En fazla arkamdan ezik ezik ağlarsın sen. Çünkü senin elinden de ancak bu gelir zaten. Sümsük gibi ağlayıp küsüp 2 gün sonra da peşimde dolanmaya devam eder.
Bak fena olacak.
Aa, bağırabiliyor muydun sen ya? Ha? Ne kadar fena olabilir? Şş, ben sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Sen hiç yapamazsın. Çünkü sen korkaksın, ödleksin. Babandan korkup ablama sığındığın gibi sana da gösterdiğim şu kadarcık sevgi kırıntısına sığındın. Sonra da senin gibi bir sığıntıya aşık olmamı bekledin. Ben senin neyine aşık olayım, neyini seveyim ben senin? Ben senin neyini seçeyim mal?